Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bizim eki halkımızın çok bir tarihi e, var. Bu bin yıldan çok bizim tarihimiz var. Bizim tilimiz, dinimiz, tarihimiz bir halk, e, e, halklardanbız. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
O, Türklerin anayurdu Orta Asya'dan geliyor. Türkiye, onun her fırsatta karış karış gezdiği ikinci vatanı.
Kubaniçbek Ömüraliyev, dost ve kardeş ülke Kırgızistan'ın Ankara Büyükelçisi. yirmi yılı aşkın süredir diplomatlık yapan Kırgız Büyükelçi, Türk kültürüne ve öz Türkçe'ye gönülden bağlı. Ömüraliyev, Büyükelçiliğin kapılarını T R T Haber'e açtı.
Bu bizim ulu yazar Cengiz Aytmatov.
Yaklaşık iki buçuk yıldır büyükelçilik görevini yürütüyor. Kırgız Büyükelçi Türk kültürüne büyük önem veriyor. Türk, Türk'le Türkçe konuşmalı diyor.
Kültürümüz, bu emek başkası aynı. Bu sebep bana hiç ben yabancı emesmin. Bizde mına bu emeklerimiz, emek, ayran, başkası et, bunu da biz çok kullanırız. Sizde de bu süt, kaymak, hepsi aynı. Sizden Kayseri mantısı bir, bir kaşıka kırk mantı. Bizde bir kaşıka bir mantı. Bizden e, mantılar çok büyük.
Ömüraliyev çalışmadığı zamanlarda ya yürüyüş yapıyor ya da kitap okuyor. Büyükelçilik binasında kendi yaptırdığı özel bir kütüphanesi bulunuyor. Spora da oldukça meraklı.
Ya bu tenis anan, bu kayak kış zamanında.